Bugün çok güzel bir gün. Hadi parka gidelim. Bu şehri yıkmamız lazım. Bu şehir artık bizim olacak. Değil mi kardeşim? Evet. Aa, kaçın. Buğra abime hemen söylemem lazım. Hadi Buğra abiye gidelim. Buğra abi, Buğra abi. Şehrimize Godzilla'lar saldırdı.
Tamam.
Hadi onları yenelim. Buğra abi ya, işte oradalar. Hı? Kardeşimi nasıl öldürdün? Oo. Olamaz. Yaşasın, Buğra abi kazandı. Teşekkürler Buğra abi.
Rica ederim.
Teşekkürler. Teşekkürler. Olamaz. Frenlerim tutmadı. Aa, canım çok acıyor. Ben size yavaş gelin demiştim. Evet. Ambulans arayalım hemen. Hayır hayır, Buğra abiye haber verelim. Tamam, hadi Buğra abiye söyleyelim, hadi gel. Buğra abi, Buğra abi.
Efendim?
Şimşek McQueen'le mavi araba kaza yaptı. Hemen onlara bakmalısın. Hadi gidelim onlara.
Tut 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 tut.
Aa, canım çok acıyor. Aa. Yine al. Buğra abi beni tamir et. Hadi götür beni tamirciye. Ah, özür dilerim. Buğra abi, bu ikisi yol çalışmasının üzerine gitmiş ve kaza yapmışlar.
Tamam.
Frenleri tutmamış. Onları tamir edebilir misin?
Tamam, evet. Ağzını aç.
Görüşürüz Buğra.
Görüşürüz.
Sonra bir daha.
Buğra abi canım çok acıyor.
Tamam.
Buğra abi acıyor.
Şunu ayayım tekerleği. Ama biraz acıyacak.
Aa, çok acıyor.
Sizi şimdi tamir ettik. Bir daha yarış yapmayın, tamam mı ben?
Tamam abi.
Tamam.
Tamam abi. Teşekkürler bizi tamir ettiğin için.
Tamam, görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Ben tamam. Dur.
Görüşürüz. Ha, ne oldu?
Parka gidebiliriz istersen.
Yaşasın. Bizi parka mı götüreceksin?
Evet.
Teşekkürler. Hadi götür bizi.
Nerede park?
Orada yani. Köpek balıklı olan.
Hadi.
Vay canına, burası çok güzel.
Kaydırak var.
Çok güzelmiş bu. Aa, <laughs> düştüm.
Ay. <laughs>
Şimdi turbomla oraya çıkacağım. Vay, burası çok eğlenceli. Ben de şu garaj evine gideyim bari.
Ben yapacağım.
Vay.
Dur. Hadi.
Yaşasın. Teşekkürler. Vay canına, burası çok yüksek görünüyor.
Abone olmayı unutmayın. Arabaya da oynasın biz de.
Arabalar oynarken biz de atölyemize gidelim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Evet.